İlgili bir deney yapmak istiyoruz. Daha doğrusu başı ağrıyan kim var burada? Şu anda başı ağrıyan var mı? Gel. Gel. Hemen bir de sandalye getirelim. Bir tane daha gel başı ağrıyan. Gel sen de gel. Gel şöyle. Sandalye istiyoruz, sandalye istiyoruz. Kardeşlerim, her baş ağrısı migren değildir. Çeşit türlü baş ağrıları vardır. Bunların içinde migren de önemli bir baş ağrısı sebebidir. Baş ağrıları genelde bu, şöyle dön kardeşim, buralardan gelip başa doğru olan baş ağrıları vardır. Direkt buralardan başlayan baş ağrıları vardır. Sinirlendiği, üzüldüğü zaman oluşan baş ağrıları vardır. Tansiyona bağlı olan baş ağrıları vardır. Baş ağrıları ile ilgili böyle böyle kitaplar vardır. Sade baş ağrısı ile ilgili tıpta. Biz size basitçe oluşan, basit bir hareketlerle, evde yapabileceğiniz hareketlerle bu baş ağrısını nasıl giderebilirsiniz, nasıl düzeltebilirsiniz onu göstereceğiz. Bunu, bunu yapıp da başınızın ağrısı geçiyorsa gözümüz aydın. Problem yok. Bunları yapmanıza rağmen başınızdaki ağrı geçmezse muhakkak doktorunuza başvuracaksınız. Bizimki basit baş ağrılarınızda neler yapacaksınız onları göstereceğiz. Şimdi kardeşlerim, senin tutalım bakalım nasıl başın ağrıyor?
Benim galiba şuralardan şöyle gözümden yukarı çıkıyor.
Yukarıya çıkıyor. Ne zamandan beri var?
Sabah evden çıktığımdan beri var.
Bugün sabahtan beri var.
Evet.
Zaman zaman da oluyor muydu böyle?
Evet, evet.
Peki senin geceleri böyle genzine akıntı tabir ettiğimiz bir şey olur mu?
Evet, bazen oluyor.
Bazen oluyor.
Evet.
Burnunuz tıkanır mı?
Yok, hayır. Ama şey, bir de güneşe çıktığım zaman.
Heh, güneşe çıktığın zaman oluyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi bir de şöyle bir deney yapınız evde kendinizi. Bir burnunuzu şöyle kapatınız, nefes alıp veriniz. Yapalım bakalım. Nefes al ver. Ağzınız kapalı. Rahat nefes alıp almadığınıza bakınız. Rahat nefes alabiliyorsanız iyi. Rahat nefes alamıyorsanız o taraf burun deliğiniz tıkalı demektir. Onun için anlatacağım ne yapacağız. Şimdi bu tarafı denedik.
Ya kendimiz de farkına varmıyoruz.
İki yerden de rahat nefes alıp vermeniz lazım. Eğer rahat nefes alamıyorsanız dün bizim söylediğimiz tuz, karbonat ve zeytinyağı ya da ozon yağı karışımını burnunuzu abdest alır gibi çekecektiniz. Ya da hani böyle akıtıyorduk ya burnumuzun içine, onunla güzelce bir sinüzit yolunu temizleyeceğiz. Tuz, karbonat ve ozon yağını bir bardak ada çayının içine koyuyoruz.
Bir çay kaşığı koyuyoruz. Tuz.
Bunu, bunu bir bardak ada çayının içine koyuyoruz. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı da ozon yağı ya da zeytinyağı koyuyoruz. Karışıp burnumuza yapıyorduk. Dün yaptık. Bunu eğer burnunuzun birinde hava var, birinde yoksa, yani rahat nefes alamıyorsanız bunu da yapınız muhakkak. Şimdi bu kardeşimizin nefes yolunu kontrol edelim.
Çok güzel. Bu iyi. Genelde buralarında ağrı var değil mi şu anda? Evet. Bakın kardeşlerim, tam burada ağrı varsa kaşlarının bir bölü iç kısımlarına şu şekilde masaj yapacak. Kendisine yaptıralım. Baş parmaklarını getir. Heh. Şöyle masaj yapacağız.
Yapıyorum evde kendi kendime.
Çok güzel. Şimdi tam şu şakaklarına yapacağız. Evet. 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 Şuraya yapalım gene.
Karanfil yağıyla da yapabiliriz değil mi?
Şakaklarına yapacağız.
Çörek otu yağıyla.
Evet. Ve çok önemli bir yer gösteriyorum. Şöyle ben de göster abi, ben de göster. Tam şuraya bak. Tam şuraya yapacağız. Tam. Ensemizin bittiği yer. Tam ensemizin bittiği yer buraya bak. Buraya. Bunu şu mankende de bir göstereyim. Bakınız tam şu kasların bittiği yere yapacaksınız. Bunu ensenizin bittiği yer. Başında ağrı olanlar. Başında ağrı olanlar. Evet, bir tut kardeşime mikrofonu. Bak söyle ne oluyor?
Aha, çok rahatlıyor.
Heh, gördünüz mü? Bu başınızın bu bölgesine ve buraya yapacağınız her türlü masaj, kendi kendinize yapacağınız her türlü masaj kuru kuruya da olabilir ya da bir elinizde olan bir yağ da olabilir. Susam yağı olabilir, çörek otu yağı olabilir. Bizim hep söylediğimiz ozon yağı olabilir, zeytinyağı olabilir. Bunu buraya hafifçe sürüp karanfil yağı olabilir. Ama karanfil yağı, nane yağı çok sürmeyiniz, biraz fazla yakabilir. Yakmasın, o da o kadar da istemiyoruz. Bunu bu şekilde masaj yapıyorsunuz. Bir de boynunuza şöyle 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 ve şu kaslarınıza bakın, şu kaslarınıza, şu kaslarınıza böyle böyle masaj yapınız kardeşlerim. Peki bir de jimnastik söylüyoruz. Hem migreni olanlar hem başında ağrı olanlar nasıl jimnastik yapması lazım? Hani bizim sabah yaptığımız jimnastik vardı ya, şu omuzlarımızı çevirme hareketi. Heh, onu yapınız güzelce. Tersine çevirin, tersine çevirin. Başında ağrı olanlar öne doğru, tersine. Heh. Şimdi başını sağa doğru, sola doğru, geriye doğru, öne doğru. Bu hareketleri yaptıkça, bu kaslarınızı çalıştırdıkça oraya bol kan gelir. Kan geldikçe orada can gelir ve rahatlama olur. Bir de bizim çok önemli noktamız vardı. Hani parmağımızı kapatıyorduk, tam çizginin bittiği bir nokta vardı. Gördünüz mü? Buraya masaj yapıyoruz. Mesela bastım biraz dedi, acır gibi oldu. Değil mi?
Evet.
Heh. İşte birazcık acıyan nokta esas noktanızdır. Bu her türlü sinirlendiğinde, üzüldüğünde, canınız sıkıldığında kullanılacak noktadır.
Bir daha söylüyorum. Başınızın ağrısı olduğunda bu noktayı, kardeşimize gösterdik. Bu noktayı, şakakların bu yan tarafındaki noktayı ve ense noktanız çok önemli. Bunları yapıp şu demin gösterdiğim hareketleri yaptığınızda bir rahatlama olacaktır. Kardeşimize bir tutalım bakalım. Deminki halinle şimdiki halin biraz farklı mı?
Evet, rahatladım biraz.
Biraz rahatladı.
İyiyim.
Gördüğünüz gibi biz ne yaptık? Sadece oradaki dolaşımı düzenleyici hareketler yaptık. İşte kardeşlerim, siz de başınızda, boynunuzda ağrı olduğu zaman böyle bir yerde hemen hapa yüklenmeyiniz. Hemen hap almayınız. Aman şu hapı ver, aman bu hapı demeyiniz. Her ilacın, her hapın bir zehir olduğunu düşününüz.
Yan etkileri var.
Bedeninize zarar verebildiğini düşününüz. Mümkün olduğu kadar ilaç almadan, tabii mecbur kaldınız mı alacaksınız. Tabii ki lazım olduğunda alacaksınız. Tabii ki doktorunuz söylediyse alacaksınız. Tabii ki doktorunuzun dediği ilaçları kullanacaksınız. Ama ben böyle basit ağrılarda, şunlarda bunlarda ilaç kullanmamanızı, böyle basit yollarla düzeltmenizi tavsiye ediyorum. Bunun için bu hareketi gösteriyorum. Bir de migreni olanlar migrenin geleceğini hissederler. O gün sinirlidir, bazı böyle hafif başlangıçlar yapar. O zaman hemen bu boyun omuz hareketlerini, demin bu gösterdiğim noktaları yaptıkları zaman migrenlerinde gelmediğini, olmadığını görecekler. Bu çok önemli. Şimdi bir de bu kardeşimize soralım bakalım. Sen geçebilirsin. Teşekkür ederiz. Bir göz götürüyorum.
Tamam. Mikrofonu götürelim.
Bir de götür.
Seyircimize bir soru sor, ona cevaplayalım.
E, sinirlendim ve üzüldüğüm zaman, yorulduğum zaman bir baş dönmesi. Zaten ilacım da var ayrı ama müthiş bir şey. Beynimden ileri geliyor, gözlerime iniyor. Efendime söyleyeyim, baş ağrısı değil bu yalnız. Efendim, çok çekiyorum bunu.
Baş dönmesi mi oluyor anneciğim?
Baş dönmesi mi bu?
Baş dönmesi oluyor.
Bravo. Çok güzel. Hemen anlatalım. Tamam Serap Hanım, gel böyle. Şimdi bakınız ne kadar güzel söylüyor. Ne diyor? Üzüldüğüm zaman sadece diyor baş ağrısı değil, baş dönmesi de oluyor. O zaman ne yapacak? Annem kesin şekerin var mı? Şekerin. Yok, çok güzel.
Yok.
Demin söylediğimiz karışım tam ideal. Muhakkak kullanması lazım. Neydi? Çörek otu. Neydi? Üzüm çekirdeği. Neydi? Keten tohumu. Neydi? Polen. Bunu ne yapacak? Karıştıracak. Balla karıştıracak, yoğurtla. Hiçbirini yapamaz. Bir çay kaşığı ağzına atacak, üstüne su içecek. Mükemmel bir şey. Bunu yapınız, muhakkak düzelecek. Ne şikayetin var söyle bakalım şimdi.
Sinirlenmeyin.
Şu sağ tarafım komple rahatsız oluyor.
Şu sağ tarafında sıkıntı oluyor.
Evet, evet, sağ tarafım komple.
Peki. Bu tarafında var mı şimdi? Şu tarafında mı var?
Var, evet, şu sağ taraf.
Tamam. Bir rahat bırak bakalım. Nasıl yapacağımızı gösteriyoruz. Ne yapacağız? Kaşlarımızın bir bölü üç kısımlarını şöyle şöyle masaj yapıyoruz.
Kollarımda da var diyor. O da.
Kollarımda, ayağımda, beynimde işte.
Evet. Şakaklarımıza yapacağız.
Kaşımıza yaptık.
Kaşa yaptık.
Arasına.
Şakaklara yaptık.
Şakaklarımıza yaptık.
Evet.
Bir biraz daha.
Evet. Şimdi şuralara yapıyoruz ensede.
Ha, orası sancılanıyor.
En çok burada.
Orası evet.
En çok burada oluyormuş.
Aşırı aşırı sancılıyor.
Aşırı oluyormuş.
Evet. Ay.
Şimdi bakın biraz acıtıyoruz hafiften.
Ay, çok
Evet. Şimdi buralara mı?
Biz evde yaparken de acıtacağız değil mi?
Hafif acıyacak, hafif acıyacak.
Hafif acıyacak.
Çünkü o zaman o zaman noktasını buldunuz demektir.
Acımazsa olmaz.
Evet. Evet. Peki soralım bakalım ne kadar ne kadar rahatladın, ne kadar rahatlamadın şimdi?
iyi, rahat oldum biraz.
Biraz birazcık rahatladı.
Evet, birazcık rahat.
Kardeşlerim, her zaman söylüyorum, bu noktaları unutmayınız.
Geliyor yani.
Bu noktalar çok önemlidir. Biraz sonra ayakkabılara geç.